Değerli dinleyenlerimiz, insan ne yerse o olur diye bir kavram var. İnsanların sağlıklı ve iyi beslenmesinin yolu da güvenilir gıdadan geçiyor. Yetersiz ya da sağlıksız beslenme birçok sorunu da beraberinde getiriyor. Günaydın Türkiye'nin bu sabahki ilk kısmında gıda güvenliği ve kaliteli gıdaya erişim hakkında konuşacağız. Konuğumuz Türkiye Mühendis ve Mimar Odalar Birliği Gıda Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Sayın Onur Akbulut bizlerle birlikte. Onur Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Güvenilir gıda ya da gıda güvenliği deyince ne anlıyoruz? En önemli mesele tabii ki insan sağlığı ama konu sadece bundan ibaret mi?
Tabii ki bundan ibaret değil. E, gıda güvenliğinin e, sağlanması için aslında herkesin e, bunun bir paydaşı olması gerekiyor. Çünkü e, tarladan sofraya kadar e, tüm aşamalarında herkes e, bunun bir bileşeni olarak e, güvenilir gıdayı oluşturması gerekiyor. Yani çiftçimizin e, gıdanın hijyeninden, bulaşılarından haberi olması lazım. Bunu alsat yapmayan insanların ne yapması gerektiğini bilmesi gerekiyor lazım. Ve en sonunda evde asıl e, gıda hijyenini sağlayarak, gıdaların etiketini düzgün okuyarak, nasıl kullanılacağını, nasıl saklanacağına dikkat ederek e, güvenilir gıdayı oluşturmamız gerekiyor. Ve böylece gıdayı güvenilir oluşturduğumuz zaman da e, insan sağlığı için e, en kötü olumsuzluklar olan mikrobiyal olsun, fiziksel olsun, biyolojik olarak oluşacak etmenlerden e, gıdanın uzak olarak insan tüketimine sunulması sağlanmış olacaktır.
O zaman sadece marketten değil, tarladan, topraktan son tüketiciye kadar olan süreç herhalde gıda güvenliğini kapsayan süreç oluyor, değil mi?
Evet, doğrudur. O yüzden şöyle bir örnek verirsek bazı yani toksinler var topraktan geçen gıdaya.
Hı hı.
Bunları bulaşanlar olarak biz tanımlıyoruz. Bunların çiftçiler tarafından dikkatli aslında örnek vermek gerekirse mesela bir kurutma işleminde fındık fıstık kuruturken bazı toksinlerin bulaşmamasını daha çiftçilerin bunu bilerek yapması gerekiyor.
Evet. Peki özellikle paketli gıda satın alırken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Bizim biraz okur yazarlığımızı, gıda etiket okur yazarlığını arttırmamız lazım.
Hı hı.
E, paketli gıda alırken aslında içerisinde neler olduğunu e, çok çok güzel deklare ediyor firmalarımız bizlere ama e, bizler sadece son tüketim tarihi tarzı ifadelere hani veya fiyat etiketlerine bakıyoruz ama orada aslında içindeki kısmında bizlerin e, paketli gıda alırken e, nelere dikkat edeceğimizi teker teker anlatıyor aslında firmalar. Çünkü örnek verirsem yine içindekiler kısmında azalan miktarda ürünler, bileşenler aslında deklare ediliyor. İşte burada hani etiket okuryazarlığını biz arttırırsak e, çok basitinden e, son tüketim tarihiyle tavsiye edilen tüketim tarihini e, birçok insanımız bilmiyor. Hatta şöyle düşünülüyormuş, Kamuda. E, tavsiye edilen tüketim tarihi denilen şey işte üstünde yazıyor çok basitçe. Ben bugün tüketmem gerekiyor diye düşünülüyormuş.
Aa.
Yani gerçekten evet, bu çok üzücü bir şey. E, ben yine herkes biliyordur, bütün sosyal medyalarda var ama genelde son tüketim tarihi mikrobiyal olarak bozulan ürünleri, yani o günden sonra tüketilmemesi gereken gıda özelliğini bozulmuş ürünler olarak geçiyor. Çok basitten bir etiket okuryazarlığını örnek verecek. Tavsiye edilen tüketim tarihi ise e, genelde dikkat edersek bu ürünlerde böyle bisküvilerde, yani e, bilimsel olacak biraz ama su aktivitesi düşük, şekerli, yani mikrobiyal bir yük oluşturmayacak gıdalara verilen e, bir tarih ve o tarihten sonra aslında daha kalitesiz bir ürün, insan sağlığını daha risk etmeyen ürün anlamına gelen bir tarih.
Aslında bu anlattığınız konu tamamen Türkçe paragraf okuduğunu anlamayla alakalı bir bölüme de giriyor.
Yani kesinlikle biraz ülkemizde okuryazarlık az. Biz de işte meslek olarak aslında gıda etiket okuryazarlığının eksik olduğunu ve bu yüzden de işte sosyal medyalarımızda veya bizim meslektaşlarımız hep bu konuda paylaşımlar yaparak hani tüketicinin bilinçli olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Peki bu etiket okuryazarlığı konusu tabii oldukça önemli ama çok küçük miktarlarda, küçük puntolarda yazılıyor ya o yazılar ve belli kodlar var.
Evet.
E iki yüz yetmiş bir ya da başka şekilde. Ama bunları da insanlar bilmiyor.
Evet, evet. E, şu
Okusak da ne değişiyor diye <laughs> düşünüyorlar haliyle.
Yani tabii ki aslında onlar bazı endüstriyel, hani ambalajda paketli ürünlerden bahsediyoruz ya, sonuç olarak raflarda endüstriyel olarak kullanılan ürünlerdi. Yani biz e, çok basit hani evde bazı ürünleri yaparsak işte dolapta düzgün saklamazsak bozuluyor tarzı, ama bu ürünlerin e, yapısı endüstriyel olduğu için bazı katkıların e, bileşenlerin yapı taşlarını düzgün oluşturmak için katılmaları zorunlu oluyor. İşte, e, hassas bünyeler vardır, bazı ürünlerin işte mikrobiyal yükünü geliştirmemek için sorbat denilen E kodlu bir ürün var mesela. E, bunlar insanların bünyelerinde hani almak istemiyorlarsa aslında bunlardan kaçınma imkanlarını doğuruyor. Hani her katkı maddesi zaten E kodlu ürün e, yasal olarak katılan ürünlerdir.
Hı hı.
Yani bunların e, dozları dünya üzerindeki bazı standartlar oluşturan e, otoriteler tarafından yazılarak bakan, bir Tarım Orman Bakanlığı tarafından da mevzuat oluşturarak kullanılıyor. Bunları zaten kullanmak da çok maliyetli aslında yurt dışından geldikleri için. Firmalar zaten dikkat ederek kullanıyorlar. Fazla kullanmamaya çalışıyorlar. Ama dediğiniz gibi işte biz yine orada hani S T T, T T T gibi fark anlatırken katkı maddelerinde de anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu katkı maddesi bu işe yarar. İşte asitlik düzenleyici yapı taşını meyve suyunda daha güzel oluşturur. İşte sorbat kullandık mı mikrobiyal yükün yükselmesine izin vermeyiz. Çünkü bazı gıdaların kendi doğasında da mikrobiyal yükü var. Ee, mesela yoğurt yiyoruz değil mi? O da mikrobiyal bir oluşumdan geliyor çünkü yediğimiz zaman bizim için faydalı.
Evet. Evet, doğru.
Peki, şimdi gıdanın anayasayla güvence altına alınması konusuyla ilgili geçmiş dönemlerde gıda mühendisleri odalarının açıklamaları vardı. E, gıdanın anayasal güvence altına alınması ne anlama geliyor? Neleri kapsıyor ve katkıları ne olabilir?
Yani bizim e, dediğimiz gibi biz Türk Mühendis ve Mimar Odalar Birliği olarak sonuç olarak bir misyon ve vizyonlarımız var ve burada da e, genel olarak e, anayasanın, özellikle devletin e, insan hakları evrensel beyannamesinde kabul edilen gıdanın bir insan hakkı olduğunu ilkesini anayasal düzeyde de kabul etmesini istiyoruz.
Evet.
Yani su ve gıda güvencesinin kamu tarafından sağlanmasını istiyoruz. Yani Tarım Orman Bakanlığı'nın bir gıda mevzuatı var, hani ilgileniyorlar ama e, Ticaret Bakanlığı tüketici haklarını koruyor ama bunlar hep anayasada e, yer almadığını görüyoruz. Anayasa olarak bu düzenlemenin yapılarak e, güvenli gıdanın oluşması için güvence altına alınmasını istiyoruz. Yani bunlar e, dünya üzerinde birçok yerde var zaten. Bunların bizim e, ülkemizde de gerçekleşmesini istiyoruz.
Evet. Peki, baharatlarda gıda boyası, peynirde nişasta, zeytinyağında bitkisel yağ, sucuklarda kanatlı et ya da sakatat gibi içeriklerin de olmaması gereken e, hileli ürünlerin üretildiğini görüyoruz zaman zaman. Hatta bakanlık da bu firmaları e, açıklıyor. Tağşiş deniyor buna. Bu konu kamunun ilgili kuruluşlarının takibinde hileli gıdayı nasıl anlayabiliriz biz tüketici olarak, bunu anlamak mümkün mü? Bu ürünlerin kullanımı durumunda zararları ne olabiliyor?
E, şöyle bir şey var. E, tağşiş kelime anlamıyla e, değerli bir bileşen yerine değersiz bir şey koymak. Yani veya insan sağlığını risk ediyor anlamında var bazı bileşenler nedeniyle.
Evet.
Sizin verdiğiniz örnekler, evet, bakanlığın, e, Tarım Orman Bakanlığı tarafından bir e, gıda kanunu var. Ona istinaden paylaşılıyor. Bu ara biraz ara verdi. E, umarım e, tekrardan yayınlanmaya başlar. E, hileli ürünler e, bence maalesef zihniyeti bozuk üreticiler tarafından e, para kazanma hırsıyla oluşuyor. Yanlış anlaşılmasın. E, baharatlarda mesela gıda boyası denilen şey e, bir e, deri ürünlerine mi diyeyim, ayakkabı boyası olanı Sudan diye geçilen şeyi baharatlara pul verilerek kullanıyorlar. Yani bir insanın düşünsenize e, derinin üstünde ayakkabı boyasını tükettiğini, tabii insan sağlığını risk edecek.
Tabii ki.
Veya ama peynirde nişasta da dediğimiz zaman da aslında biz paramızın karşılığını alamadığımız bir ürünü tüketmiş oluyoruz. Yani peynirde biz beklediğimiz bir bileşen yerine daha ucuz bir bileşen olan nişastanın girdiğini görüyoruz ama nişasta aslında yasal. İnsan sağlığını risk etmiyor ama orada hile yapılmış oluyor. Paramızın karşılığını almamış, alamadığımız tağşişli bir ürünü almış oluyoruz. Özellikle zeytinyağları bu ara çok popüler. E, çünkü zeytinyağı çok değerli bir şey sofralarımızda hem sağlık açısından hem beslenme açısından hem de lezzet açısından bir damak tadı oluşan bileşenimiz soframızda.
Fiyatı da pahalı. Evet. Hı hı.
E, bunun da e, aslında üretimine baktığımız zaman e, kilosu şu an e, çok basit bir hesapla Türkiye ekonomisi biraz şeyli ama üç yüz elli dört yüz liraya satılması gerekirken neredeyse bazı e, Sosyal medyalarda, e, internet satış sitelerinde beş kilosu yedi yüz liraya e, zeytinyağı adı altında bazı ürünler satılıyor. E, bunların tüketicileri, e, tüketiciler bunları alırken e, bir defa, iki defa, belki beş defa daha düşünmeleri gerekiyor. Yani aslında bizim beş litre bir zeytinyağına e, bin beş yüz lira veya iki bin liranın altında almamamız gerekiyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, bunları nasıl anlarız ise e, gerçekten bunlar analizlenerek anlaşılabiliyor.
Ya bu evde tüketicinin ayırt edebileceği, anlayabileceği bir şey değil, değil mi?
Çok çok zor. Yani zeytinyağına katılan bileşenler e, laboratuvarlar sonucu yağ asitleri denilen, hani yine bilimsel oluyor kusura bakmayın, yağ asitlerinden oluşuyor zeytinyağları.
Evet. Rica ederim. Hı hı.
Oradaki başka bir yağ katıldığı zaman oradaki yağ asitlerinin analizlerinde farklı sonuçlar çıkıyor. Bazı grafikler çıkıyor ve böyle öğrenebiliyor. Veya öne, örnek verdiğin sunu, sucukta kanatlı etini e, D N A zincirleri üzerinden e, kontrol edebiliyor. Çünkü öyle bir harmanlanıyor ki teknolojisi gereği biz bunlar tüketici olarak e, görme şansımız maalesef evde çok basitçe anlayacağımız bir şeyler değil. Veya baldaki hileler, işte şeker katılmış mı, e, oradaki parametreler çok, işte ıhlamur balı diyor bana ama acaba ıhlamur mu denildiği zaman polenlerine kadar incelenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü e, balın e, kendi niteliğini oluşturan e, bir polen yapısı oluyor doğal olarak.
Doğru. Peki şimdi, e, hileli gıdayı bu şekilde evde anlayamıyoruz. Ancak tabii laboratuvar ortamında belli işlemlerden geçerek anlaşılabiliyor ama, e, bunların dışında en çok hangi gıdada suistimaller söz konusu ve tağşiş? E, buna açık, evet, yani Hı hı.
Az önce dediğim gibi özellikle ekonomimizde biraz gidiyor. Hani porsiyonlar küçüldü, işte biraz daha kalite düştü gibi gözüküyor ama şöyle söylemek gerekirse hani en büyük unsurlardan biri pahalı olan her üründe hile yapılmaya çalışılıyor. Özellikle işte görüyorsunuz kilosu pahalıdır baharatın, işte gram alırız şeyi fazladır. O yüzden ne oluyor? Baharatlarda, zeytinyağlarında, peynir fiyatları uçtu. Peynirlerde işte kaşar peyniri görünümlü başka eritme tuzlu ürünler yapılıyor. Bunları da görebiliyoruz. Et ürünü, et çok pahalandı doğal olarak. Etin içine kanatlı katılsa iyidir ama maalesef başka hayvansal bileşenler de katılabiliyor.
Kemik ve kıkırdak gibi mi?
Görüyoruz, duyuyoruz veya ifşa listelerine görüyoruz, at eti gibi işte farklı bileşenler devreye giriyor.
Hımm.
Bunlar gerçekten sizin de sorduğunuz soruda aslında bunun cevabı var. Baharatlar, zeytinyağları, et ürünleri, süt ve süt ürünleri e, Türkiye için gerçekten e, şu an için e, pahalı olarak e, deklar edildiği için ürünler e, tüketicilerin sofrasına inerken değerli ürünler oldukları için maalesef e, bu konularda çok büyük hileler, tağşişler oluyor.
Peki bu konuda tabii ki bakanlığın yaptırımları da var, cezai işlemler de söz konusu oluyor. Bunlar yeterli midir? Bunları açıklamak, ifşa etmek ve maddi ceza.
Tabii ki şöyle bir örnek verirsek beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı bir gıda kanunu var.
Hı hı.
E, Bu kanunda aslında para cezaları neredeyse e, çok düşüktü ama e, bakanlık bu konuda bir üç sene önce bir değişime gitti. E, Böylece değişimdeki para miktarlarını ve hapis cezasını getirdi. Aslında hani gerçekten güzel oldu. E, Firmanın bir yıllık gelirinin yüzde biri hesaplandıktan sonra yansıtılıyor cezalar ve bir alt limiti var. E, neredeyse yanlışım yoksa ufak bir firmanın, yani lokantada kullandığı işte lahmacun harcında sakatat çıkmanın cezası iki yüz altmış iki bin lira civarında şu an idari yaptırımı var. E, bunu tekrarladığı zaman katlanarak gidiyor. E, insan sağlığını risk edecek bir e, parametre giderse, mesela işte baharatta bir e, boyanın çıkmasında ise bu savcılığa e, idari para cezası yerine e, hapis cezası olarak yansıtılması var. E, bu gibi şeyler var. İnsan sağlığını birkaç defa risk edersen e, faaliyetten men, e, işten terk gibi, hani bu işi yapan insanın bir daha gıda işi yapmaması gibi idari yaptırımlar var. E, tabii ki bunu bakanlık bu tarafını bizimle paylaşmıyor. Biz tüketici olarak göremiyoruz, e, mühendis olarak göremiyoruz. Sizlere sadece bu üründe bu çıkmıştır şeklinde e, karşılığı var.
Açıklama yapıyorsunuz.
Maalesef bu kısmı şeffaf değil devletimiz.
Peki bu denetimler şikayete tabi mi oluyor yoksa rastgele dönemlerde bakanlıktan gelen denetçilerin farklı zamanlarda yapacağı denetimlerle mi ortaya çıkıyor?
E, duyduğumuz kadarıyla e, bakanlık e, bir risk esaslı denetim yapıyor. Yani işletmelerin e, faaliyet konularına göre risk belirliyor.
Hı hı.
E, denetçi oraya gittikten sonra bazı gördüklerini işaretliyor ve bir puantaja göre e, belli bir denetim süresi çıkıyormuş. Yani rutin olarak gittikleri zaman e, bakanlık şöyle diyor, Tarım Orman Bakanlığı, biz yılda en azından e, gıda işletmelerine e, riski çok olan mesela bir et tesisine yılda en az en az iki veya üç defa ziyaret ediyoruz diyor. Etmek zorundayız diyor rutin olarak. Ama tabii ki e, bakanlığın bir Alo yüz yetmiş dört ihbar ve şikayet hattı var. Yani şu an dinleyen e, tüm tüketiciler de herhangi gıda işletmesinde herhangi bir olumsuzluk görürlerse, işte bir zehirlenme olsun, Allah göstermesin ve son tüketim tarihi geçmiş bir ürün görürlerse, etiketindeki saklama koşuluna uymayan mesela yoğurtlar dışarıda bir gıda işletmesinde görürlerse yüz yetmiş dört şikayet hattını arayabilirler.
Hı hı.
Şikayete istinaden de yapılıyor. Tabii ki Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi var, CİMER hattı, oradan da yapılıyor.
Doğru.
E, dilekçeyle kendileri de yapabilirler. E, bunun yetkilisi Tarım İl İlçe Müdürlükleri, kaymakamlıklar e, dilekçe vererek de e, şikayet oluşturarak şikayetler e, de, de denetimler yapılabiliyor.
Evet, bu konu da oldukça önemli. Peki şimdi yurt dışında Avrupa Birliği standartlarında mesela gıda güvenliği nasıl sağlanıyor? Türkiye'den farklı bir uygulama var mı? Denetimler rastgele mi oluyor ya da bu tür yaptırımlar, cezalar nasıl işliyor?
Bir bilginiz var mı?
E, şimdi şu, onu, bunu da şöyle açıklayalım. E, biliyorsunuz mu bilmiyorum ama bizim e, gıda mevzuatımız e, Avrupa Birliği'ne geçişle başladı neredeyse. Hani dolu dolu olmasının sebebi. E, bizim e, mevzuatımız, Türk gıda mevzuatının yüzde doksan beşi, yüzde doksan altısı Avrupa Birliği ve dünya globaldeki ticaretleşme dönemi birbiriyle eş. Yani bir etiket hazırlaması bile, üstündeki beslenme tablosu dahi Avrupa'ya ihracat yapacak bir insan için aynı etiket bilgileri beslenme tablosundaki. Yani protein, yağ, işte oradaki bilgiler birebir standartlaştırılmış. Hijyen e, formları, hijyen mevzuatları da aynı. E, biraz uygulamalarda maalesef biz esneklik tanıyoruz. E, belki Avrupa daha sert. E, biz biraz daha örf adetlerimize bağlıyız. E, daha az okuyoruz. E, alaylı çok büyük işletmelerimiz. Hepsi büyük işletme değil, çok küçük ölçekli işletmelerimiz var. İşte usta çırak ilişkisi çok bizde. E, mevzuatlar çok yerinde ama uygulama anlamında e, hem Tarım Orman Bakanlığı olsun, belki e, ziyaret denetimleri yapıyor, nitelikli yapamıyor işletmecilerin e, fazla mevzuatı bilmemesinden dolayı. Böyle bir düzende gidiyor şu an maalesef.
Çok teşekkür ediyoruz Onur Bey ve katkınız için saygılar sunuyorum. Görüşmek dileğiyle.
İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olunuz. Türkiye Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Gıda Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Onur Akbulut.